Her şey bir şeye mi hizmet eder? Belki evet, belki hayır. Belki de doğru soru bu değil. Burada tek bir kelimeyle yola çıkıyoruz. Bazen çok uzağa gitmeden dönüyoruz, bazen başladığımız unuttuğumuz oluyor. Bu bir sohbet mi? Bir arayış mı? Bir kayıt denemesi mi? Bilmiyoruz. Ne Ne İçindir? Başlıyor. Sinema ne içindir? Bu bölümde konuğum İstanbul Gelişim Üniversitesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Emre Doğan. Kendisi aynı zamanda bir yönetmen. Hem akademik hem sinemasal bir bakışla kavramın etrafında birlikte dolaşacağız. Hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Ahmet. Hava sıcak. Sıcaktan biraz şikayetçiyim ama iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Ben de çok iyiyim. O zaman ilk sorumla başlıyorum. Sinema ne içindir?
Evet, yani bu birazcık tabii retorik bir soru. Hani hem bir açıdan kendi içinde yanlışlar içeren de bir soru. Hem de bir açıdan tabii ki de önemli bir felsefi bilgiye de dokunan da bir soru, dayanan da bir soru. Şimdi tabii sinema ne içindir'in cevabını ilk başta genelleyerek vermek daha akademik bir adet olarak sanat ne içindir üzerinden değerlendirerek götürebiliriz. Şimdi bununla ilgili de biliyorsunuz zaten geçmişten bugüne hatta böyle bir stres çarkı gibi elimizde dolandırdığımız bir soru var. Sanat sanat için midir, sanat toplum için midir şeklinde bir soru var. Bu tabii bu da aslında bence bir açıdan problemli bir soru. Çünkü hem ikisi de doğru hem de ikisi de yanlış. Bu anlamda belki şey diyebiliriz, sanat insan içindir. Dolayısıyla da sinema da bir yerde insan içindir. Yani bunu bu şekilde ifade etmemiz mümkün. Şimdi tabii sinemanın birçok veçesi var, birçok yüzü var. Sadece sinema dediğimiz şey o insan içindir dediğimiz noktada sadece insanı işte eğlendiren, keyifli vakit geçirmesini sağlayan, insanın gündelik yaşamdaki o koşturmasından, şundan bundan onu uzaklaştıran bir şey değil de daha çok yani insan içindir noktasında bazen derinlemesine tahayyül edebilmemizi, tefekkür edebilmemizi sağlayan bir yerde de durur sinema. Hatta çoğunlukla burada durur, hatta çoğunlukla burada durmalıdır. Sinema bizim imgelememizi yani hayal gücü kurma, düş kurma gücümüzü genişleten olmalıdır. Dolayısıyla da sinema bizi değiştiren olmalıdır. Yani bu açıdan insan içindir sorusunu bu şekilde sorabiliriz. Aslında etrafımızı çepeçevre saran işte ağaçlar, deniz, göl vesaire, hava, bunlar hariç etrafımızı çepeçevre saran kültür dediğimiz şey insan içindir ve insan tarafından yapılmıştır ve insanı değiştiren olmalıdır.
Bu bazen temel basit fiziksel ihtiyaçları karşılamak, bazen zihinsel ihtiyaçları karşılamakla ilgili bir şey. Sinemada tabii ki de insan içindir. Dolayısıyla da biz bir filme, bir hikayeye kıymet verdiğimizde onun bizim zihnimizde nereye meşgul ettiğini, bizi ne kadar değiştirdiğini ya da değiştirip değiştiremediğini tabii ki de bakarız. O filmi görmeden önce nasıl bir insandım? O filmi gördükten sonra nasıl bir insanım? İşte kendi adıma hani bir örneklendirerek gitmemiz gerekirse çok böyle eskiden ilk yani film izlemeye başladığımda çok şanslıyım bu anlamda. 12 Kızgın Adam'ı, yani işte bu Sidney Lumet'in ünlü eseri, Reginald Rose'un tiyatrosunun yani 12 Kızgın Adam'ı izlediğimde gerçekten hayat benim için eskisi gibi değildi, normal değildi yani. Dolayısıyla da bu bizim yani kıymet verdiğimiz bir hikaye. Zaten hani tırnak içinde tanrısal esinle de yapılmış bir hikaye, unutulmuyor yani ezberleniyor. İşte kaç yıl geçmiş, 1954 diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam film. Ya 54'tür ya 57'dir.
O civarlarda bir şey olması gerekiyor.
Ya aynen yani 50-60 seneden çok daha fazla bir süre geçmiş. Şimdi matematiğim kötü olduğu için rezil olmamak için matematik hesabı yapmayacağım. Üstünkörü bir şey söyleyeceğim. Dolayısıyla da bu kadar çok sene geçmiş olmasına rağmen hala insanları değiştirmeye devam etmesi bu filmin gücünü, bu eserin gücünü gösteriyor. Dolayısıyla da soruyu birazcık daha hani bir kere daha yanıtlarsak cevabı güncellemek adına sinema değişim içindir diyebiliriz. Tıpkı tüm kültür ürünleri gibi. Sinema değişim içindir. Bu şekilde bence ilk olarak ilk başta ifade etmemiz mümkün yani.
Şöyle, konuşmanın başında sanat sanat için midir, sanat toplum için midir sorusu, olgusu üzerine ilerlediniz. Aslında bakarsanız hani benim bu programı oluştururken esin kaynağım tam olarak bu noktaydı. Hani ne ne içindir programı tam olarak sanat sanat için midir, sanat toplum için midir sorusu üzerinden doğdu. Bu doğrultuda size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Peki sizce sinema sadece insan hayatına dokunan art house filmler üzerinden mi ilerlemeli? Yoksa tamamen popcorn sineması dediğimiz kitle sineması, eğlence sineması üzerinden veyahut bir toplumun tarihini yansıtan böyle biraz belge filmi tarzında mı ilerlemeli?
Yani zaten aslında yani Ahmet, bir şey eğlence için yapılan sinema da insan hayatına dokunuyor. Yani çok güldüğünüz bir filmde çıktığınız zaman aynı insan değilsiniz. Bilmiyorum, belki derste göstermişimdir. Bu Palto film günleri vardı. Hiç unutmam. Artık yapılmıyor sanıyorum. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nin yaptığı bir festival. Bir böyle film seçkisi, festival değil, yarışma yok yani. Film seçkisi vardı. Onlar çok güzel bir reklam hazırlamıştı. Sinemadan çıkan adam diye. Sinemadan çıkınca o insanın zihnindeki olan değişiklikler, sinemadan çıktığında o böyle duygusal olarak yaşadığı değişiklikleri anlatan ve çok kısa bir sürede o insan ölüyor. Çünkü sinemadan çıkıyorsun birdenbire, işte filmde de öyleydi, işte trafiğe giriyorsun, işte ne bileyim sana o omuz atan insanlar var, çarpan insanlar var. O insanlar film seyretmemişler. O rüya, hani sinema bir beyaz perde, o rüyanın sönümlenmesi çok hızlı oluyor.
Ben çok severdim o filmi yani. Hatta böyle sürekli de öykünürüm. Önüme geldiğinde de yani çoğunlukla da izletirim. Belki izletmişimdir sana, size de filmde. Hani hatırlıyorsundur, hatırlamıyorsundur vesaire. Dolayısıyla da hani o eğlenceli film de insanı aslında değiştiriyor. Yani oraya girip orada bir komiklik, işte o gülme şeyini yaptığın zaman da aslında seni değişiyorsun sen yani. Sadece Tarkovski sineması, Bergman sineması, Ozu sineması, işte ne bileyim yakın bir örnek işte ya da bizim yerlilerden Nuri Bilge Ceylan sineması, Zeki Demirkubuz sineması insanı değiştirmiyor. Aslında nitelikli olan, nitelikli olsun yeter ki. Niteliksiz de değiştiriyordur ama niteliksizliklerden çok fazla bahsetmeyelim. Nitelikli olsun ama türü, cinsi ne olursa olsun. Popüler sinema da olabilir. Daha böyle aşağı, hatta daha da aşağısı belki kitle sineması da olabilir. Hani yani öyle bir hiyerarşi yapabilirsek tabii ki de yapmamız doğru olursa. Bunun hepsi de insanı değiştirir yani. Eğer gerçekten de kaliteli vakit geçirmesine sebep oluyorsa, gerçekten de zihninde bir yere dokunuyorsa, dokunduğu yer çok zihninin böyle kıvrımlarında bir yer olabilir ya da zihninin çok böyle görünen yüzeyinde bir yer olabilir. Ama illaki de o filmin böyle çok derin mesajlar vermeye çalışan, yani ben öyle şeyleri daha çok seviyorum biliyorsunuz. Hani art house'cuyum ama o şekilde olmasına gerek yok. Yani işte mesela etrafımızda ya da okulunda mesela hocaların bazıları da mesela işte popüler kültüre daha çok, popüler sinemaya daha çok yakından bakıyorlar. Daha böyle bir onları da o şekilde değiştirmiş yani. Yine kaliteli şeyler izliyorlar. İşte Tim Burton izleyen, Harry Potter izleyen, işte Kerem Hocam'dan bahsediyorum mesela. İşte Tim Burton, Harry Potter. O da onun yaşamını değiştirmiş. Çünkü kaliteli işler ama popüler sinema mı? Evet, popüler sinema. Dolayısıyla da burada sinemanın türünü ayırt ederken hani hep şey yaparız ya işte böyle yani insanı ayırmamakla ilgili ancak sadece iki ayrım, iyi film, iyi insan, kötü insan şeklinde böyle daha böyle bir barışçıl bir mesaj veririz ya böyle. Belki sinemanın da öyle bir ayrıma gidilebilir yani. Alfred Hitchcock art house filmler yapmıyordu ama art house filmler yapan bütün yönetmenler ona hayran. İşte Fransız Yeni Dalgası mesela işte son derece politik filmler üreten bir akım ama Hitchcock hayranı. Veyahut bunu tabii tam tersini de örnek verebiliriz. İşte çok art house takılan yönetmenlerin çok keyifle izlediği B tipi filmler, kitle sineması filmleri kendim içine geçerli. İşte mesela örneğin sinemaya başlamama, yani bu işe girmeme sebep olan film End of Days. Arnold Schwarzenegger'in şeytanı öldürdüğü bir filmdi yani. Feci derecede aslında kötü de bir film yani. Ama kötü derken hani verdiği mesajlar kötü anlamında söylemeye çalışıyorum. Çok böyle şeye çok bağlıydı. Hani Katolik düşüncesine çok kökenden bağlı ve onun dışında hiçbir şeyi doğru kabul etmeyen bir filmdi. Ama işte o filmin birazcık bir kalitesi var. Tabii birazcık da yaşım da o zaman <laughs> küçüktü herhalde. Dolayısıyla da hani bu böyle bir karşılıklı bir süreç. Sadece yani şey vardı. Yani sadece bir şeyi izlemek insanı zaten sağırlaştırır. Dolayısıyla sinemayı da sağırlaştırır. Çok sevdiğim işte böyle bir Enis Batur'un, biliyorsun Enis Batur hayranıyım.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir örneği var. 1980 öncesinde Türkiye'de yayın evlerini, Türkiye'de işte şeyleri, ne derler, işte kitap evlerini, dergileri hep sol tandanslı insanlar çıkartırdı. Ve bu Enis Batur'un tespitine göre, ki bence çok doğru bir tespit. Yani tırnak içerisinde soldaki insanların sağ olarak tanımladığı insanlara karşı büyük bir kısırlık ve büyük bir şey oluşturdu. Sağırlık oluşturdu. Yani mesela bu arada Ahmet Hamdi Tanpınar gibi bir insan görmezden gelindi. Öldükten çok senelerde Ahmet Hamdi'nin kıymeti bilindi. Yani o zamanlar daha yaşarken Kırtıpil Hamdi deniyordu Ahmet Hamdi'ye. Ama şimdi baktığımız noktada işte Ahmet Hamdi Tanpınar Derneği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya dernek ya vakıf. O kadar güzel söyleşiler yapıyorlar Ahmet Hamdi'nin üzerine, Ahmet Hamdi'nin yazını üzerine o kadar özel çıktılar elde ediyorlar ki yani aslında insanların o esnada o ideolojik bakış açısından dolayı es geçtiklerini anlayabiliyorsun. Dolayısıyla da biz orada hani o işin ideolojisi veya türü alt türü gibi değil de daha çok nitelikli olanı nitelikli olmayanı ile bence ilgilenmeliyiz. Şimdi sizler okulda film çekerken Ahmet sen son sınıfa geçtin artık. Zaten hani belli bir yetkinliği olan bir insansın. Son sınıfa da geçti. Dikkat edersen şöyle film çekin böyle film çekin ayrım yapmıyoruz okulda da yani. Çünkü memlekete popüler sinema da lazım, kitle filmi de lazım. Daha çok kalitelisinden yapmak. Yani her şeyin kalitesiyle ilgili yapmak yani. Tabii ki de ben hani kişisel bir tercih olarak tüm öğrencilerimin art house filmleri çekmelerini isterim. Yalan yok yani. Şimdi onu söyleyip de yalan söyleyecek halim yok ama bir şeyin popüler sinemada kalitesi olduğu sürece, iyisi olduğu sürece, kaliteye lafı da yani aslında sinema için çirkin bir laf ama iyisi olduğu sürece yani üzerine nitelikli emek verilmişi, düşünülmüşü, yontulmuşu, anlatabiliyor muyum? Yani böyle işte o Nietzsche'nin bahsettiği gibi kanla yazılmışı olduğu sürece her türlü işe varım yani. Çünkü o insanı değiştiriyor yani. O değiştiriyor insanı. Yani edebiyatta da bu böyle. Sinemada da bu böyle yani.
Buna katılıyorum. Hatta şöyle bir yorum yapayım. Ben de mesela yeni bir sinemacı olarak, daha doğrusu adayı olarak art house çalışmak istiyorum ama maalesef hani günümüzde art house pek para kazandıran. Gerçi sinemanın her döneminde art house çok para kazandıran bir tür olmamıştır ama
Evet yani para kazanmak için yapılmaz çünkü.
evet, hani insanlara dokunan filmler, hikayesi olan filmler, insanlara bir derdi, bir unsuru görsel bir anlatı olarak sunabilmek çok önemli bir şey. Ama maalesef art house para kazandırmıyor yani ve en nihayetinde sonuçta hayatımızı sürdürmek zorundayız.
Yani şöyle bir şey düşün. Sana bir örnek vereyim. Bir başarısız diye düşünüp başarısız olduğunu düşündüğüm, daha görece daha az başarılı olduğunu düşündüğüm, yani başarısız demeyelim de mesela örneğin Nuri Bilge'nin İklimler filmi bana kalırsa Nuri Bilge Sineması, ki çok severim biliyorsun Nuri Bilge Ceylan'ı.
Hı hı.
Nuri Bilge Sineması'nın hemen arkası en zayıf filmlerden bir tanesi. Bir de özellikle de yani 2008 bu Uçum Maymun'dan sonra Nuri Bilge Sineması'nın oyunculukta ne kadar, hani oyunculuğu yönteminde ne kadar ileri gittiğini de düşünürsek İklimler pek çok açıdan zayıf.
Bu mu seni daha çok etkilemiştir ya da kitleleri diyelim, sanatseverleri diyelim. Mesela bu mu daha çok etkilemiştir? İşte bir popüler sinema örneği olarak Çağan Irmak'ın Babam ve Oğlum mu? Dolayısıyla da hani orada ben Babam ve Oğlum mu diyorum orada.
Ben burada dürüst cevap vermem gerekirse ben de babam ve oğlum cevabı vereceğim.
Ben de Babam ve Oğlum diyorum. Yani gerçekten hani ağladım. İşte Babam ve Oğlum bu arada çok düşük bir tanıtımla girmişti sinemaya. Yani çok az bir gösterim olanağıyla girmişti. Çok az sinemada gösterilerek girmişti. Ve Babam ve Oğlum bir anlamda bir açıdan bir devrimdir. Fısıltı gazetesiyle o kadar çok yayıldı ki yani bir yıla yakın sinemalarda kaldı. Yani tabii şöyle dayı yayıldı ilk başta. Bu filme giden ağlıyormuş. Hüngür hüngür. Hani öyle olur ya. Ama gerçekten bir şekilde herkesin ilgisini cezbetti. Bir bakıyorsun samimi oyunculuklar var. Üzerine düşünülmüş bir metin var. Çağan Irmak'ın kendi öz geçmişinde, yani kendi yaşamının çeşitli yerlerine dokunan ve gerçekle temas eden yerler var. Dolayısıyla da orada başarılı bir işi var. Bunu tabii dünyada da pek çok örneğini söylemek mümkün. Bana kalırsa yine benim fikrimce. Mesela Tarkovski'nin Kurban, Offred. Bence Tarkovski sinemasının en zayıf filmlerinden bir tanesi. Çok az insan bilir diğer filmlerine nazaran. Ben bu arada çok da güçlü film olduğunu düşünmüyorum. Ben de yani çok güçlü film olduğunu düşünmüyorum. Bir de daha popüler sinema örneği olarak verebileceğimiz yine 80'lerdeydi yanlış hatırlamıyorsam Offred. Shining'i düşünelim. Popüler sinema. Hatta edebiyattan uyarlama biliyorsun ve King'in yani popüler romandan popüler sinema. Yani tamam mı? Tamam, Shining birazcık belki şey oldu ama Tarkovski'ye de karşına Kubrick koyabiliriz yani. Shining'de çok ciddi haksızlık olmaz çünkü öteki tarafta da Tarkovski var. Şimdi Shining mi daha çok yaşamımıza dokunuyor? Offred mi? Yani Kurban mı?
Tabii ki Shining.
Benim şahsen Shining.
Aynen, benim de hocam Shining, aynen.
Ha öteki taraftan hani Kubrick'i çok seviyorum vesaire ama Shining'in bir korku filmi olduğunu da aslında hani tırnak içerisinde korku filminin tüketimi de hani izle, korku geç, kork geç şeklindedir yani genellikle yani. Onun sana zihinsel olarak çok ciddi bir katkıda bulunmayacağı, sadece duygusal olarak bazı ihtiyaçlarını gidereceği ve sonrasında tüketilip kenara bırakılacağına inanılır. Ama Shining için bu geçerli değil. Şimdi bu bir popüler sinema, popüler sinema, kitle sineması kesinlikle değil. Ama entelektüel bir gişe filmi mi, entelektüel bir popüler sinema mı? Kesinlikle öyle. Ha, Offred de bence kötü bir film değil bu arada. Yani Kurban da kötü bir film değil ama Shining'le kıyasladığımızda mesela bir başka ölçüt olarak koyabiliriz. Ya da işte Tarkovski'nin, yani Tarkovski tabii çok birbirine çok benzeyen filmler yaptı ama yani burada dediğim gibi o türleşmeye inanmıyorum. Kaliteli, yani kalitede yine çirkin bir kelime, hoş olmuyor ama yarın öbür gün uzun metrajımızda bizi de birileri kaliteli kalitesiz diye şey yaparsa çok kalbim kırılır. Neyse ki bahsettiğim insanların bazıları hayatta değil ve bazıları tabii ki de bu kaydı umarım dinlemeyecektir. Ya da dinleyecektir, <laughs> o da bilmiyoruz. Ama şu önemli olan bence orada hani işin nitelikli olması, Nitelikli olmak tabii ki sadece o insanın verdiği emekle ilgili bir şey değil. Özellikle sinema gibi yerlerde çok fazla şeyin yan yana gelmesi, hayat şansının da yaver gitmesi, işte ne bileyim hani birçok etkenin yan yana gelmesinde buluşan bir şey. Yani hani futbolda çok güzel goller var yani 11 tane futbolcu topa dokunuyor ve sonunda gol oluyor. Yani herkes elindeki çok iyi, herkes yapması gereken işi çok iyi yaptığı zaman bazen de filmler çıkıyor ya da çoğunlukla filmler çıkıyor. Yani Kurban da dediğim gibi kötü bir film değil ama Tarkovski sinemasına göre düşünürsek. Dolayısıyla da ben burada nitelikli, gerçekten üzerine çok fazla düşünülmüş ve yani ben şöyle ifade edeyim, içinde tanrısal esin bulunan Shining öyle bir film. Korku sineması, korku türü durdukça ki yani herhalde bir şey olacağı yoktur. Ki en eski türlerden birisi biliyorsun korku türü. Durdukça Shining'in etkisi devam edecek. Ama Tarkovski'nin sineması diye düşündüğümüzde aklımıza Ayna gidecek, Ivan'ın çocukluğu gelecek, Nostaljiye gelecek, Stalker gelecek ama Kurban çok az gelecek. Dolayısıyla hani bu arada dediğim gibi Kurban'ı da çok seviyorum. Yani çok iyi bir film bu arada. Ama hani Tarkovski'nin kendi standart açısından düşünüldüğünde diye söyledim. Orada hani o ayrımı bence öyle götürmek gerekiyor. Yani yine benzer bir yere gidiyorum. Galiba hani az önce kaliteli diyerek birazcık da böyle çirkin böyle bir mal şey yaptığım, mal muamelesi yaptığım ve şu an geri dönüyorum o lafımdan. O kaliteli kelimesini kullanmayalım. İnsanı değiştirme gücüne sahip filmler diyelim. Yani bunu hani deriz diyor ya süreklilik, yani bir film aslında hiçbir zaman ölmüyor. Yani 1950'li yıllarda 12 Kızgın Adam'ı izleyen ilk izleyen insanlar, ilk insanlar da tuhaf olur tabii. İlk izleyen insanların o filmden anladığı şeyle şu an 2025 yılında bizlerin izleyip de anladığı şey aynı değil. Dolayısıyla yaşam devam ettikçe, hayat sürdükçe o film her geçen yıl, her geçen gün çekilmeye devam ediyor. Tabii ki de insanı değiştirme gücüne sahipse. Dolayısıyla da sinema aslında yani kültür insanı değiştirebildiği ile değiştirebilmesiyle ilgili bir şey bence. Yani bizi ne kadar değiştirebiliyor? Bizim belki modumuzu, belki işte zihniyet dünyamızı, bakış açımızı, ideolojimizi, hayatta hiç bakmadığımız bir noktaya görebilmemizi ne kadar sağlayabiliyorsa, bunu ne kadar değiştirebiliyorsa, bunu ne kadar sağlayabiliyorsa bence hani nitelikli film odur. Dolayısıyla sinema bence ne içindir? Hani insanı değiştirebilmek içindir. Sinema değişim içindir. Yani hayatın özünde bulunan şey.
Bu noktaya şöyle bir yorum ekleyebilirim. Ya sonuçta hani insan hayatında anlatılabilecek çok fazla hikaye yok. Hani standarda baktığımız zaman 5 veya 6 farklı hikayenin, yani olayın, örgünün Çok farklı versiyonlarını izliyoruz. Yani 1950'lerde sinemanın ilk yıllarında veya işte 1896'dan tutalım da 1920'lerde yapılan sinemayla aslında günümüz sineması arasında çok bir fark yok. Aynı hikaye daha değişik bir bakış açısı ve vizyonla, hani daha böyle daha farklı işte teknolojinin geçmesi vesaire derken daha farklı bakış açılarıyla izliyoruz. Hani bu noktada zaten bir filmi ölümsüz yapabilecek şey sizin de bahsettiğiniz gibi ne kadar nitelikli olması. Biz şu an hala 12 Kızgın Adam örneği verebiliyorsak bu filmin o kadar kutsal olduğunu ifade eder veya bu aynı durum Shining için de geçerli.
Yani şöyle bir şey düşünelim. Bu söylediğim şey hani bir şeyin değişmemesi durumu aslında hayat hani hikayelerin çeşitlenmemesi durumu. Yani tabii bu nereden baktığımızla da ilgili. Bir açıdan da her film farklı bir hikaye getirir. Onu da biliyoruz.
Tabii orası da öyle o noktada.
Ama mesela birçok insana göre ilk bilim kurgu eseri Samsatlı Lukianos tarafından yazıldı. Yani Samsatlı Lukianos Adıyaman. Anlatabiliyor muyum? Ve mesela o Samsatlı Lukianos'taki bilim kurgu hikayesi, şimdi tabii ismini hatırlayamıyorum ne yazık ki. Aslında hatırlamam lazım ama baktığımız zaman o kadar bugünün bilim kurgu filmleriyle benzeyen hem yerel hem evrensel şeyler var ki içinde. İfade edildiği gibi tabii ki. Yani kitabı okumadım da ifade edildiği gibi şekliyle. Dolayısıyla da mesela hani tabii bir açıdan bakarsak hikayeler değişmiyor. Hani işte şeyin de var ya biliyorsun işte Campbell'ın kahramanı sonsuz yolculuğu yani. Tüm metinler oraya çıkıyor. Ben hani hikayenin azaldığı, buna dair bir tıkanma yaşandığı tabii ki de bu böyle özellikle içinde bulunduğumuz dönemde, postmodern dönem dediğimiz dönemde doğru. Buna katılırım. Ama bir yerde şey de var ya, bu tıkanmanın kendisi de bir hikaye. Hatta onunla ilgili de işte Chuck Palahniuk'un ünlü işte Tıkanma romanı da var hani onunla ilgili. Dolayısıyla da yani o hikaye hani bu işte bu Harari'nin de dediği şey işte hikaye anlatmak. Hani hikaye anlatmaya devam edecek olmak, bununla ilgili çalışmaya devam edecek olmak. Bizim işte böyle bizim hani kültürle ilgili kültürden beklediğimiz şey bu. Yani kültür öyle bir şekilde inşa olsun, öyle bir bina kursun ki kültürle her ilişkiye girdiğimiz anda girmediğimiz bir önceki andan farklı olalım. İşte mesela çok basit işte sosyal medyaya giriyorsun, işte böyle bir yeniliyorsun. Amaç ne görmedim? Yani bir önceki cahil halimden şimdiki yeni daha az cahil halime nasıl geçirelim? Hatta bakıyorsun ki hep aynı şeyler var. Yani diyorsun ki burası beni değiştirmiyor, yenilemiyor. Yani bir kısırlık var diyelim. Bırakıyorsun. Ya da birbirine çok benzeyen filmler izlediğin zaman farklı şeyler izlediğin kadar keyif almıyorsun. Çünkü diyorsun ki ben bunu daha önce deneyimledim. Ben buradan değişeceğim kadar değiştim, bundan değişemem.
O böyle değişmekle ilgili olan bir şey. Bunu bu arada hani bununla ilgili hani bir örnek de bizim kültürden verelim. Yakın zamanda bununla ilgili bir makale yazdım diye. Bu şey Kerim'le Aslı hikayesiyle ilgili bir makale yayınladım. Biliyorsun 2-3 ay falan oluyor işte 3-4 ay oluyor.
Ben okumuştum hocam. Evet.
Eyvallah. Bu makalede bizim işte bu Doğu bilgeleri, nakkalları diye bir mesele var. İşte hani kimdir nakkallar? İşte diyar diyar gezip hikaye anlatan. Bu belki izlemişsin, yine Çağan Irmak'tan örnek vereceğim. Ulak filmindeki Zekeriya karakteri gibi işte diyar diyar geziyor ve hikayeleri anlatıyor. Tabi o zaman televizyon yok, iletişim araçları yok vesaire. Hikaye anlatıyor ve nakkalın yaptığı şey şu. Yani hikaye anlatıyor ya nakkal. Cep heybesinde hikaye taşıyan bir insan. Geçimini bir yerde ondan sağlıyor. Diyar diyar geziyor ve radyo programcılığı, televizyon programcılığı gibi bir şey yapıyor aslında. Hikaye anlatıyor, tamam mı? Tabii bu insanın nakkalının yaptığı şey şu. Birincisi hikayeyi şeye göre değiştiriyor. Coğrafi özelliklere göre değiştiriyor. Mesela bir göllerin çok yoğunlukta olduğu bir yere gittiği zaman hikayenin içine bir göl ekliyor. Ya da daha böyle bir dağların olduğu bir yere gidince hikayenin içine bir dağ ekliyor. Mesela bu bir değişim. Mesela değişim bir. Kendisi bile aynı şeyi anlatmıyor. Ya da interaktif hikayeler bunlar. Mesela insanlar dinliyor. Diyor ki işte Kerem işte Aslı'yı ararken böyle yağmurun altında kaldı, atı kaçtı, şimşekler çaktı, yıldırımlar vurdu, çok zor durumda kaldı diyor. O esnada bir köylü içinde işte köylünün ağası da var, fakiri de var falan, hep beraber dinliyorlar. Orada işte o fakir halk belki de ağaya diyor ki yani diyor bir kese altın at da diyor Kerem bir kendini toparlasın. Ağa böyle çıkarıyor cüzdanı heybesinden bir kese altın atıyor interaktif anlatıcı olan o nakkala. Nakkal altını şöyle bir tartıyor. O anda güneş açtı diyor. Anladın mı mesela?
Anladım, anladım.
Belki de işte bir sonraki yerde işte diyor ki güneş açtı diyor, at göründü, Kerem düzlüğe çıktı falan. Belki bir sonraki yerde altın atacak kesesi olacak, altın atacak, altın kesesi atacak bir ağa olmayacak ve Kerem hikayesi kötü bitecek. Belki başka bir yerde daha keyifli bitecek. Dolayısıyla da Nakkal hikayeyi kendini anlatırken bile sürekli değiştirerek anlatıyor. O da o hikayeden aslında sürekli aynı şeyi anlattığını düşündüğümüz aynı o hikayeden değişim umuyor. Değişim medet ediyor. Medet umuyor yani. Dolayısıyla da o değişimle ilgili şeyler. Yani sinema ne içindir? İşte insan içindir dedik. Yani sanat ne içindir? İnsanın değişimi içindir diye bence hani burada bir shortcut yapabiliriz yani. Sinemaya girdiğin zaman insanları heyecanlandıran şey, mesela bilim kurgu türü üzerinden bir örnek verelim. Hani ben bilim kurgu hocasıyım biliyorsun. Her tür Ahmet bir duyguyla eşlenir. Mesela işte romantik filmler aşk gibi duygularla eşlenir. Gerilim filmleri gerilen, insanı geren duygularla, gerilim hissiyle eşlenir. İşte dram üzüntüyle eşlenir, sallıyorum. Komedi mizahla eşlenir. Yani kısacası genellikle de hatta bu eşlemeler o türe ismini veren kelime üzerinden yapılır. İşte komedi film izlersen komik şeyler görürsün gibi. Burada birkaç istisna var ama bu istisnaların bence en güzeli bilim kurgu. Bilim kurgunun dürttüğü duyguya biz sense of wonder diyoruz. Yani hayret duygusu. Ben öyle şeyler göstereceğim ki ya da işte ya da merak duygusu diye de çevrilir bu arada. Hayret diye çevirmeyi daha çok doğru buluyorum. Öyle şeyler göreceğim ki sinemada hayret edeceğim. Yani bu nasıl düşünmüşler? Oo, bu nasıl yapılmış? Dünya bu hale mi gelmiş işte distopyaysa ya da ütopyaysa, aa ne kadar güzel dünya bu hale mi gelmiş diyeceğim. Yani sinemada gördüğüm film beni büyüleyecek, beni değiştirecek. Aslında sadece bilim kurgu türü üzerinden değil, sinema için tamam için sense of wonder, hayret duygusu. Bir kötü karakterin ne kadar kötü olabileceğini duyduğumuz hayret. O kadar kötü bir insan hiç görmemişizdir. Onu görmek bizi değiştirecektir. İnsanlara karşı belki daha dikkatli yaklaşırız. Ya da işte ne bileyim bir aşk duygusu, karşı cinse o şekilde bakmamışızdır. Aşık olacağımız insanlara o şekilde bakmamışızdır. O filmde gördüğümüz birkaç detayla o şekilde bakmayı öğreniriz. Ve içimiz ısınır. Dolayısıyla da değişmiyor. Yani söyleyeceğim şey o. Tekamül. <laughs> Yani çok severim işte şeyin Henri Bergson'un yaratıcı tekamül. Tekamül işte yani. Olgunlaşma, kemale erme.
Hocam keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Yani ben teşekkür ederim.
Programımızı son ve popüler bir soruyla kapatmak istiyorum. Hafızanız silinseydi de tekrar izleseydim, o duyguları yeniden yaşasaydım dediğiniz filmle hem sohbetimize de bağlantılı bir bitiriş yapalım.
Evet, çok güzel soru. Bir soru değil. Hani <laughs> yani tekrardan izlemekten hani o ilk izlediğim andaki o duyguyu tekrar yaşayacağımı bildiğim için yani büyük bir şok duygusu. 2001 Uzay Destanı derdim. İşte benim bilim kurgu çalışmama yani master tezimde, lisans tezimde, doktora tezimde bilim kurgu üzerine çalışmama vesile oldu. O zihnim hafızam silinseydi direkt o filme koştururdum herhalde. Bunun yemekteki karşılığı yok mesela benim gözümde. Hani ya da müzikte bir karşılığı yok yani. Koştur koştur ne yerdim? Hiçbir şey yememiş olsaydım veya yediğim şeyde hiçbir tadını hatırlamıyor olsaydım ne yerdim diye. Ama hani bir işin sinemacı olarak açıkça söyleyebilirim. 2001 Uzay Destanı. Evet, ben de sana soruyorum.
Hocam ben de favori film sorusu bana yöneltildiğinde bu soruyu hep ikiye bölerek yanıtlıyorum. Kısa ve uzun metraj olarak. Kısa da Méliès'in Ay'a Seyahat filmi. Uzun da ise ben de net bir şekilde 2001 Bir Uzay Destanı diyorum. Tabii ki de ikisi de bilim kurgu. Bu yüzden sizin cevabınızı da yürekten takdir ediyorum.
Yok yok canım, niye tebrik edilebilir yani şey ne derler, çok öznel bir şey de söyleyebilirdim. Bir de hani şey ne derler, bu çok öznel bir de bir çıkış yani. Belki de hani 2001 Uzay Destanı söylememin sebebi çok da bencil bir sebeptir. Ama teşekkür ederim yani. Kubrick'in sinemasının geçtiği her yerde tebriklere hazırım yani. Kendi adımı almıyorum, Kubrick adını alıyorum çünkü.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.